Arkadaşlar merhaba. Yeni bir video ile karşınızdayım. <clears throat> Bu videomuzda LG çamaşır makinelerinin IE arıza koduyla alakalı size bilgi vereceğim. Videomuzda konu olan LG'nin çamaşır makinesi 17 kilo yıkama, 9 kilogram kurutma kapasiteli büyük bir makinesi. Gördüğünüz gibi arıza kodu da şu anda gerçekleşti. Makineyi kapatalım. Bu arıza kodu, IE arıza kodu LG'nin bütün çamaşır makinelerinde <clears throat> LG'nin bütün çamaşır makinelerinde genelde aynıdır. Makinenin su girişiyle alakalı bir problemi olduğunu size bildirir. Makine suyunu alamazsa eğer makina IE arıza kodu verir. Bunun sebebi de musluğunuzdaki suyun makineye gelmemesi. Muslukta bir problem olabilir. En basit kontrol edebileceğimiz. Hortumun filtrelerinde bir tıkanıklık olabilir. Onlar kontrol edilebilir. Eğer onda da problem yoksa makinenin su girişini sağlayan burada ventil dediğimiz içerisindeki parçalarda problem olabilir. Onlarda da problem yoksa makinenin anakartına kadar gidebilir. Kablo gruplarında, ventillerin kablo tesisatlarında bir problem olabilir. Bunların komple kontrol edilmesi lazım. IE arıza koduyla alakalı söyleyeceklerim bu kadar. LG'nin çamaşır makinalarında IE arıza kodunun sebebi makinenin su almaması. Videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Arızasız günler diliyorum. Gülbahar Teknik Beyaz Eşya Servisi.